Başkan tebrik ederim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hayırlı olsun ya.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, iyiyim, iyiyim. Çok şükür.
Keyifler iyi.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Gel otur.
Otur, şu karşıya hemen geliyorum başkanım.
Gel, gel, gel. Fikret. Ne yapıyorsun? İyi. Ben sana bıraktığım parayı sana bıraktım. İki buçuk yapmışlar.
Vallahi. O belediye nerede?
He?
Öyle bir belediye.
Öyle dediler bana, ikincisini yaptık diyor.
Öyle belediye keşke kalsa. Öyle belediye. Ya sadece şey değil, para değil ki, korkunç felaket var. Acayip bir şey var yani. Öyle kalsa daha havalara uçardık. <laughs> Öyle belediye nerede başkanım ya?
Fikret.
Nerede?
Fikret.
O zaman tabii şeydi, iyi bir belediye kalmıştı bize. Ben acemiyim. Ki çok kötü durum var. Biraz tecrübemiz var. O işte ikisi arasında fark bu. Çok kötü bir durum var.
Yok yok. Evet.
Kötünün de kötüsü yani.
Evet, evet.
Yani bunun örneği Türkiye'de yok. Başkanım.
Ya böyle bir şey olmaz ya.
Bunu açıklayacağız. Bunun örneği Türkiye'de yok. Yani böyle bir...
Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Kim olursa olsun. Bunun hesaplarına güzel bakacaksın.
Tabii tabii.
Kim olursa olsun. Babanın oğlu olsun istersen.
Aynen.
Yanlış yapana yanlış.
Milletin parası bu ya. Bu milletin parası.
Bu milletin parası.
Nazmi Başkanım, hayırlı günleriniz olsun.
Daha başka bir söyleyeyim.
Sağ ol, sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Efendim, çok deneyimli bir siyasetçi, eski bir belediye başkanımız, sevilen de bir insan olarak. Fikret Albayrak'ın bu neredeyse ilk günlerinde bir buluşma gerçekleştirdiniz. Yani ilk ağızdan söylemek istediğiniz nasihat olur, temenni olur, iyi niyet.
Ben size söyleyeyim bak. Arkadaşımızı ben tanıyorum.
Evet.
Arkadaşımıza ben sonuna kadar güvenirim. Çok güzel çalışmalar yaptı benden sonra yaptı. Düzgün bir arkadaşımız. Ben size bir şey söyleyeyim. Zor bir işin içine girdi. Zor. Yani kolay değil bunun üzerinden çıkmak. Allah kendisine yardımcısı olsun. Yardımcı olun. Yani halk olarak da arkadaşa yardım edeceğiz.
Evet.
İşte benim şeyime göre bana ne zaman ne ihtiyacı olursa yanında olurum, yer alırım.
Sağ ol. Sağ ol başkanım. Çok teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşa yardımcı olacağız. Akçakoca halkı için.
Evet.
Tamam mı? Yardım edeceğiz.